Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım bu 2 adet yumurtalı susamlı pidemin tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten yumuşacık oldu, çok güzel, bakın. Evet, hemen tarife geçiyorum. Karıştırma kabına 1 su bardağı ılık suyu koyuyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Ve yarım yemek kaşığı şeker atıyorum. Şöyle çırpıcıyla güzelce karıştırıp içine mayayı eritiyorum ve bu şekilde 10 dakika 15 dakika kadar mayanın kabarmasını bekliyorum. Evet. Bu süre sonunda bakın maya köpürdü. Kalan 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Ve yarım yemek kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. Şöyle tuzun da erimesi için şöyle hepsini karıştırıyorum. Şimdi burada 5 su bardağı un var. Ben şöyle bir iki bardak koyup karıştırdım çırpıcıyla. Sonra tekrar un ilavesiyle. Şimdi yoğurmaya başlıyorum artık. Evet, hamur toparlanmaya başladı. Bundan sonra ununu az az atacağım. Çünkü yumuşak, ele yapışan bir hamur istiyorum. Hamur toparlanınca şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve bu sayede ununu az kullanacağım. Bu da bir püf noktası olsun arkadaşlar. Bakın hamur toparlandı. Artık unu serperek atıyorum. Çünkü yoğururken rahatsız ediyor. Evet, kıvamı böyle. Bakın elime yapışıyor. İşte kıvam böyle. Şimdi bunu bir saat ağzını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Oda ısısında bir yerde ağzını kapatıp dinlendiriyoruz. Bir saat dinleniyor. Kalan un da bu arkadaşlar, 5 su bardağından. Evet, bakın çok güzel oldu. Halen elime yapışıyor. Zaten yapışıyordu. Tam istediğim kıvamda. Şimdi tam ben 2 pide çıkaracağım. Tam hamuru 2'ye bölüyorum. Çünkü hepsi bir tepsiye büyük gelir.
Evet, hamuru fırın tepsisine alıyorum yağlı kağıdın üzerine. Hatta burada açmak da zor oluyorsa şöyle çıkardım yağlı kağıtla birlikte. Parmak uçlarımla açıyorum. Hatta halen yapışıyor. Çok az elinize un serpebilirsiniz. Elimi unladım. Ve bu şekilde elimle genişletiyorum. Mayalanacak çünkü bu ince gibi gelmesin. Çok inceltmedim. Çok böyle kalın da olmadı. Biraz da mayalanacağını, hamurun kabaracağını düşünerekten o şekilde incelttim arkadaşlar. Evet, ağzını kapatıyorum. Ve diğer ikinci pideye geçiyorum. Onu da yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Şöyle elimi unladım dediğim gibi. Parmaklarımı unladım. Ve şöyle bastırarak büyütüyorum. Hatta merdane ile de açabilirsiniz ama benim o anda aklıma gelmedi. Şöyle bunu da büyüttüm. Bu burada dinlenecek. Üstünü kapatacağım. Diğeri o da dinleniyor zaten. Evet, bu şekilde bunların ben üstlerini kapatıyorum ve yarım saat 40 dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Burası püf noktası. Burada pidelerimiz kabaracak. Odasında bir yerde lütfen bu şekilde bekletip kabartalım. Evet, 2 yumurta sarısına 1 çay kaşığı pekmez koydum. Pidelerin üzerine süreceğim bunu. Hem güzel kızartacak hem de güzel lezzet veriyor. Ben yumurtalı, susamlı pideleri çok severim. Pekmez de güzel kızarmasını sağlıyor. Bakın kabarmış. Şimdi ben biraz fırçayla pidelerin üzerine bu yumurta sarısı karışımından biraz sürüyorum. Biraz pidenin üzerini ıslatıyorum. Parmağıma yapışmasın diye şöyle bir ıslattım. Tekrardan kalanları süreceğim. Şimdi parmak uçlarımı kullanıyorum. Aynı pidecilerde aldığımız pide gibi şekil veriyorum. Püf noktası arkadaşlar tepsi mayası. Tepsi mayasına tepside bayağı bir bekletip iyice kabarmasını sağlıyoruz ki hemen böyle şekil verdiğimizde bir daha kabarıp şekli bozulmasın. Bir de hamuru çok yumuşak olacak, ele yapışacak şekilde. Bu kadar yani. Evet, bu şekilde parmak uçlarımla şeklimi de verdim. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde baklava dilimleri yapıyoruz içine. Tabii ki yumurta karışımından tekrar kenarlarına ve ortasına süreceğim.
Evet. Şimdi üzerine susam serpiyorum. Kenarlarına, ortasına. Evet. Şimdi ben fırını ısıtmıştım. Isıttığım fırında 225 derecede arkadaşlar 15-20 dakika fırınınızın pişirme durumuna göre pişirelim. Ben fırına su da koymadım, hiçbir şey de koymadım. Bakın yumuşacık oldu pidem. Şimdi pişen pideyi alıyorum. Diğer dinlenen pideyi tepsiye yerleştiriyorum. Bu arada fırınım da sıcak zaten. Hemen fırına atmak istiyorum. Yine aynı şekilde yumurtalı karışımdan fırçayla sürüyorum. Şöyle hamur elime yapışmasın diye. Sonra bunu da bu şekilde yaptım. Zaten birini iftarda yedik, öbürünü de sahurda inşallah. Halen yumuşak arkadaşlar. Halen yumuşak, hiçbir kuruma olmadı. Pidelerim çok güzel oldu gerçekten. Siz de bu şekilde püf noktalarına dikkat ederseniz harika yumuşacık pideleriniz olacaktır. Evet, buna da böyle bir şekil verdim. Bu tarifle istediğiniz ekmeği de yapabilirsiniz. Evet, geri kalan şekli de hiç bozulmuyor. Zaten yeterince kabardığı için, mayalandığı için tekrar kabarıp şekli bozulmayacaktır arkadaşlar. Evet, bunda kalan yumurta sarısı pekmez karışımından sürüyorum üstüne. Evet, susamdan yine bol bol serpelim, ben çok severim. Evet, tekrar yine sıcak fırında 225 derecede 15-20 dakika kadar pideler pişene kadar beklettim. Bakın çok güzel oldu. Yumuşacık. Evet, bu da yumuşacık bakın. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.